Tekrar merhabalar ve en keyifli, en çok dönüş aldığımız ve en çok memnun kalınan Power Patch'imizden bahsetmek istiyorum. Bu patch ürünümüz son ürünümüz ama bir o kadar da güzel ürünümüz. Çünkü içeriğinde kırmızı Kore ginseng'i bulunuyor. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Ne kadar faydalı bir bitki olduğu, toprak altında uzun yıllar kalarak ne kadar verim sahibi olduğunu öğrenebilirsiniz. Ayrıca yeşil çay var. Ayrıca saponinler var. Ayrıca deniz yosunu var. Ben biraz evvel açtım. Şimdi size göstermek istiyorum. Burada yirmi beş tane şöyle bir bant var. Bu bantları bölerek de, yalnız şöyle söyleyeyim, dikine bölmüyoruz. El yordamıyla elinizle böleceksiniz. Çok rahat bir şekilde bölebilirsiniz. Metal bir şey lütfen kullanmayın. Şöyle size göstereyim. Temiz olan bölgeye, bazı bölgesi, mesela bel hastalığınız var, bel rahatsızlığınız var ya da işte kaslarınızda, kemiklerinizde rahatsızlığınız var, bunu kullanabilirsiniz. Belli noktalara, akupunktur noktalarına eğer yaparsanız, eğer o bölgelerinize bölerek uygularsanız daha da güzel verim alabilirsiniz. Aslında bizim önerdiğimiz sağ kürek kemiğinin üzerine yapıştırılması. Bizim size önerdiğimiz sağ kürek kemiğinizin üstü olması ama ayrıca o bölgenin tüysüz olması. Yani direkt derinize temas etmesi gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz gözle görülmeyen içerisinde bileşenler var. Onlar patlıyor ve deri yoluyla da şifa bulmuş oluyorsunuz. Ayrıca o bölgenin yağsız olması, temiz olması. Öncesinde temizleyebilirsiniz, sonra kurulayıp o şekilde yapıştırabilirsiniz. Akupunktur bölgelerinize, mesela şeker hastaları ayak altlarına uyguluyorlar. Akupunktur bölgelerinize uygulayabilirsiniz. Zayıf kan dolaşımınızı normale getirmeye yardımcı oluyor. Hücreleriniz yenileniyor. Kaslarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Enerji veriyor, enerji depoluyorsunuz ve ağrılarınızı da rahatlatıyor. Bel, boyun ağrıları, bel ağrıları, kas ağrıları, bunların hepsine kullanabilirsiniz. Ben mesela sinüs ağrınız var diyelim ki, sinüsleriniz dolu, bunu, e, böyle bu şekilde bölüp sinüslerinizi de koyduğunuzda bile, e, sinüslerinize yapıştırdığınızda bile rahat, konforlu bir uyku da tercih edebilirsiniz. Daha uyguladığınız anda bile şöyle kokluyorum, çok güzel, ferah bir hissi var. O anlamda bizim olmazsa olmazımız, her eve, herkese, bütün çevrenize önerebileceğiniz bir ürün. Ben de kullanıyorum. E, çevremdeki herkese de öneriyorum. Bir evde olması gereken bir ürün. Ayrıca patchlerimizi size anlatırken sayılarını da söylemek istiyorum. Booster patch'imiz otuz adet, melatonin patch'imiz otuz adet ve Power patch'imiz de yirmi beş adettir. kırk sekiz saatte bir kullanabilirsiniz. Böylece yirmi beş adet olan patch'imizi elli gün rahatlıkla, konforlu bir şekilde kullanabilirsiniz.